Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Granny Chapter 2 Arabic oyun oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben başladım bile. Arkadaşlar, ben bunu denemek istiyorum. Bir kere bu oyun çok eğlenceli. Aynı İngiliz gibi değil. Suriyeliler burada. Suriyeliler burada yaşıyor. Onu sikim beni.
تعال هون.
Şimdi gösteririm ben sana. Ne dediğini bile anlamıyorum. Şu an al 2 dakika.
تعال هون.
Ama beraber geliyorlar. Gitsinler önce. Şuna bak, tuzak kurmuş bile. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bekleyin. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi Granny geliyor. Al sana. Pislik.
شفتها.
Hemen görevleri de tamamlayayım. Lan mermim gitti. Arkadaşlar ben 2 dakika mermini bulup geliyorum. Şu silahı bırakayım. Şu anahtarı alayım. Geliyorum. Yukarı kata geliyorum. Şuraya kat. Anam. Geliyorum. Arkadaşlar bir ses duydum.
Şunu açayım. Aa, silah anahtarı. Silah anahtarı çıktı. Hemen al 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 al. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Happy happy la bu la. Arkadaşlar yatağın altına saklanın. Oğlum. Şu an onların seslerini diyorum. Yatağın altına saklandım. Şarj 42. Geliyorum. Aa, görmedim. Aa, ne oluyor bana ya? Neredeyim ben gerçekten? Gideceğim tekrar. Sakat gibi görünüyorum oğlum. Silah. <gasps> Granny gelecek birazdan. Hadi hadi. Allah geliyor. Ya ne güzel onu açacaktım ben ya. Gel. Ancak gelirsin. Gel. Yatağın altında saklandım. Arkadaşlar ya... <gasps> Tuzağa yakalandım. Ya görmedim ya. Of. Sakat görünüyorum oğlum. Arkadaşlar desteğinizi gösterin lütfen. Sabahtan beri silah. Silah anahtarı elimde. Hatta oradan çıkıyor. Dakikada bir. Ancak gelirsin sen. Hadi gel. Ancak gelirsin oradan. Heh, durdu. Sonunda.
Aha!
<gasps> Geliyor. Anlayacak ana. Beni fark etti. Beni gördü oğlum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar desteğinizi gösterin. Abone olun, like atıp yorum bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.